Geliyor arkadaşlar, hazırlıklı olalım.
Hazırız.
Başkanım çok kısa birkaç soru başkanım.
Başkanım çok kısa birkaç soru alabilir miyiz başkanım?
Çok kısa başkanım.
Başkanım birkaç soru. Başkanım uzay programı ile ilgili.
Öncelikle cumamız mübarek olsun inşallah.
Sağ olun başkanım, teşekkürler.
Heh.
Sizin de mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Başkanım uzay programı ile ilgili uzaya gönderilecek isim belli oldu mu? Aklınızda biri var mı acaba?
Yani inşallah bir vatandaşımızı gönderiyoruz. Bir gencimiz vardı. Götür beni aya, aya, aya diyordu. Adı Ezel.
Ezel başkanım. Evet.
Ezel oğlumuz ön kayıt yaptırırsa onu gönderelim inşallah ya.
Başkanım e, kamuoyunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun da isim geçiyordu. Öyle bir durum söz konusu mu?
Bay Kemal zaten uçuyor ya. Uçmuş. Yani onu ekstra uçurmaya gerek yok.
<laughs> Peki başkanım, teşekkür.
Başka soru var mı?
Teşekkür.
Başkanım çok kısa.
Heh.
Getirdiğimiz zamla birlikte halkımızı enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz diye bir açıklamanız vardı.
Ha.
Sizce bu oldu mu? Yediğimiz ete, süte de zam geldi. Artık yemediğimiz et ve süt oldu onlar. Mazot keza öyle. Ne düşünüyorsunuz?
Çok abartılı konuşuyorsun ya. Fox T V misin?
Ne fark eder başkanım?
Ha. Yani bunu biz Nebati Bey'le konuştuğumuzda inşallah parıltılı günler bizi bekliyor. Onu söyleyelim. Kabine toplantısında da inşallah ayrıca görüşeceğiz.
Başkanım birkaç soru daha
Başkanım çok kısa birkaç soru daha lütfen.
Kabine toplantısına gidelim.
soracaktım eğer.
Çok
Başkanım bir, bir soru çok
Ondan sonra inşallah.
kısa, çok kısa başkanım,
kısa lütfen.
Peki, sağ
çok
Müsaade edelim
olun. Sağ olun.
kısa başkanım.
arkadaşlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz Cumhurbaşkanım. Hoş geldiniz.
Otur, otur. Hiç de hoş bulmadık. Oturun. Evet beyler. Gazetecilerin yanından geliyorum. Onlar nasıl sorular öyle ya? Evet, Ekonomi Bakanı Nebati Bey. Şöyle açıkla bakalım ekonomiyi ya. Ne durumdayız?
Ekonomi rakam işi. Ekonomi temenni işi. Ekonomi güven işi. Ekonomi istikrar işi. Ekonomi beklenti işi. Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
Maşallah. Allah sonumuzu hayretsin. Turizm Bakanı. Sen şöyle olumlu bir şeyler söyle bari ya. Yani şu önümdeki rakamlar yabancı sayısının arttığını gösteriyor.
Başkanım maalesef elime ulaşan raporlara göre ülkemize giren yabancıların birçoğu mülteci sınıfında.
Yapma ya. Ya bunun arasında turist falan yok mu?
Başkanım var ama sayıları çok az.
Yabancıların çoğu mülteci diyorsun.
Evet başkanım.
Hasbinallah. Ya beyler aranızda olumlu konuşan yok mu ya? Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Bey. Şu korona morona bitti dedi. Yani neşemiz biraz yerine gelsin ya.
Başkanım, çok şükür. Koronayı atlattık evet. Ama kapımızda daha büyük bir tehlike var. Maymun çiçeği hastalığı. İleride tekrar pandemi başlayabilir.
Yani tekrardan kısıtlamalar gelir diyorsun ha.
Evet başkanım, evlere tekrar kapanabiliriz.
Allah korusun. Ağzını hayra aç Fahrettin ya. Allah korusun ya.
Evet, Gıda Tarım Bakanı. Sen bari olumlu bir şeyler söyle ya.
Buyurun başkanım. E, Başkanım,
Yani çiftçiden falan bir haber ver bakalım. Ne durumdalar?
Başkanım aslına bakarsanız yapmış olduğumuz tarım reformlarından e, çiftçi tamamen memnun diyebiliriz. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu yapmış olduğu açıklamada e, çiftçiye elektriği ücretsiz vereceğini açıkladı. Bu bizi epey bir zor duruma düşürdü.
Yani bizim Bay Kemal veriyormuş ha elektriği bedavaya.
Evet başkanım, öyle bir açıklama yaptı.
Ya o ilk başta kendi evinin elektrik faturasını ödesin ya. <laughs> Gülün ya. <laughs> Peki. Evet, Milli Eğitim Bakanı. Sende ne var ne yok? Ne durumdasın?
Başkanım, muhalefet partileri dört artı dört artı dört eğitim sistemini değiştireceğini vaat ediyor. Biz de onlardan geri kalmamak için çalışmalarımızı hızlıca sürdürdük. iki artı dört artı altıyı düşündük. üç artı altı artı üçü düşündük. Hiçbiri olmazsa sıfır artı sıfır artı on ikiyi düşündük. Sonuçta hepsi on ikiye çıkıyor. Biz de böyle bir eğitim sistemi geliştirebiliriz.
Mahmut, sen bu eğitim sistemini falan çok kafana takma ya. Boş ver. Sen şu öğretmenlere verdiğimiz sözü, atama sözünü yerine getir, kafi olur mu?
Tabii başkanım, olur.
Heh, peki. Beyler, haftaya dersinize iyi çalışıyorsunuz. Haftaya böyle görmek istemiyorum ha.
Tamam
Peki
Tamam.
başkanım.
başkanım.
Tamam başkanım. Nasıl isterseniz.
Nebati özellikle sen. Ekonomi parıltı marıltı geç şunları. Doları düşür. Heh, peki. Hadi dağılabiliriz çocuklar.
Başkanım.